Şimdi tabii Kur'an'da aklı kullanmak, Kur'an'ın çok önemli mesajlarından biri. Bir de Kur'an'ın birçok ayetine yayılmış bir mesajı. Fakat realiteye baktığımızda hepsini kısaca açıklayacağım. Yani akla düşman olan veya akla dostmuş gibi gözüküp de gerçek anlamda aklı yanlış kullanan sınıflar var. Bunlardan bir tanesi ateist bilimciler. Yani buradaki dikkat edin, bilime önem verenler demiyorum. Yani science'a önem veren değil, scientizm yapanlar, bilimcilik yapanlar diyorum. Yani her şeyin kaynağını bir tek bilim gibi göstermeye çalışanlar, ahlak, estetik veyahut da felsefedeki aklı kullanmanın önemini anlamayanlar. Diğer taraftan aynı zamanda sanki akılla din çelişiyormuş gibi göstermeye çalışanlar. Oysa tersine akılla biz düşündüğümüzde evrende Allah'ın varlığının delillerini görüyoruz. İşte evrendeki hassas ayarlarda, evrenin başlangıcında, evrenin keşfedilebilmesinde, canlıların vücudundaki özelliklerde, insanın bilinç özelliğinde, akıl özelliğinde, bütün bunlarda biz Allah'ın varlığının delillerini görüyoruz. Ama bunlar hep akılla çıkar sanan deliller.
Evet.
Bu hayatı nasıl yaşamalıyız sorusuna, Allah'la ahiretle ilişki kurmadan bu hayatın anlamlı bir şekilde yaşanamayacağı gibi sorular işte akılla yapıyoruz. Kısacası akıl dinin en önemli dostudur. Yani teizmin de en önemli dostudur. Ateizmin karşısında bir noktadadır bana göre akıl. Aklı ateizmle dost gibi göstermek bence akla karşı bir ihanettir.
Evet.
İkincisi akla diğer bir ihanet, böyle New Age gruplar var. Amerika'da da var, Türkiye'de de var, Hindistan'da, dünyanın birçok yerinde var bunlar. Bunlar akıla dostmuş gibi gösteriyorlar kendilerini. Böyle sahte bir mistisizm sunuyorlar ve sahte bir bilim sunuyorlar. Sahte bilimle bunu karıştırıyorlar. Genelde bunlarda işte enerji patlaması, kuantum sıçraması, dalga boyunu ölçme, senin psikolojini işte çakralarını açarak sana
Pozitif enerji yükleme.
pozitif enerji yüklü bir ulu şahıstan yükleme yaparak geçirme gibi böyle uydurma başlıklar, uydurma sloganlarla yapıyorlar. Baktığınızda kuantum, enerji, negatif, pozitif kelimelerini bol duyuyorsunuz bilimin içinde ama baktığınızda bunların hiçbiri yerli yerince kullanılmadığı gibi bunlar sahte bilim satıyorlar. Yani aklın sahte bir kullanımı var ve bunu sahte bir din pazarlamak için işte sahte böyle meditasyonlar falanla gibi laflarla süslenmiş sahte bir din pazarlamada kullanıyorlar. Üçüncü bir akla ihanet, aklın kullanılması gerekli bir alan ama aklı sadece oraya mahsus kılmak. Yani dünyada köşeyi dönmek için, dünyada sadece bir şeyler üretmek için kullanılan akıl. Elbette ki dünyada biz iyi bir yer edinmek için, dünyada ne bileyim tıpta, teknolojide yeni şeyler üretiminde aklını kullanmamız çok değerli elbette.
Evet.
Hiç şüphesiz. Ama aklı sadece burayla sınırlı görüp mesela bu hayatı nasıl yaşamalıyız sorusunu, ben neden buradayım sorusunu, yaratıcımızla bağımız ne olmalı gibi sorularda aklı kullanmamak, olabilecek en önemli hususlarda aklı kullanmayıp diğer hususlarda akıl kullanacakmış zannetmekte yine akla üçüncü bir ihanet. Dördüncü bir ihanetse bu dinin içinden yapılan bir ihanet. Bu ihanette görüyoruz, akılla dinin alakası yoktur diyenler çıkıyor din adına. Aman aklı kullanma diyenler oluyor. Aklı kullanırsan sapıtırsın diyor. Kur'an putperestlerin aklı doğru kullanmadıkları için sapıttıklarını söylerken aklı doğru din algısı için bir kriter olarak koyuyor. Ya onların ataları hiçbir şey akletmedilerse diyor. Kur'an'da hiçbir yerde aklı kullandığınız için saparsınız şeklinde bir ifade yok.
Evet.
Akla bir düşmanlığa rastlamıyoruz. Ama aklın bir kriter olarak getirilmesi var. Fakat İslam tarihi boyunca baktığımızda akla önem veren birçok düşünürle beraber akla düşman olan kimseler de var. Bakın İbn Sina'nın mesela yazdıklarına, Kindi'nin yazdıklarında işte akla düşman olanlara verdikleri cevapları görüyorsunuz. Onların akılcı faaliyetlerine düşman oldu. Yani bunlar 9. yüzyıl, 11. yüzyıla gittiğinizde de görüyorsunuz. Günümüzde de belli örneklerini görüyoruz. Aklın kullanılmasını din adına eleştirenler. Kısacası ateizm adına, New Age gruplar adına, dünyadaki menfaatler adına ve dincilik adına diyeyim, din adına demeyeyim, akla yapılan ihanetler var. Oysa aklın sağlıklı bir şekilde kullanılması bence dinin en büyük dostu olacaktır. Akıl vahyin en önemli dostudur.
Evet.
Akıl vahiy birlikteliğiyle beraber Allah'ın istediği şekilde bir hayat sürmemiz mümkün olabilir.